Arkadaşlar bir on dakika on beş dakika kadar mola verdik. Coşkun abi üstünü giyindi. <laughs> Şimdi tekrar <laughs> şöyle yapalım.
Boş bırak, rahat bırak.
Heh. Şimdi tekrardan yapıyoruz abi. Evet. Arkadaşlar Levent abimiz Yeni Mahalle bölgesinde. Y D A şubesinde çalışıyor paketleri. Burger King'den, Popeyes'ten sipariş verdiğiniz zaman değil mi abi? Heh, itinayla ya şuram ağrıyor, buram ağrıyor derseniz size bir güzel masaj yapar.
Bedava.
Bedava. Para da almıyor yani.
Heh. Heh. Daha ne istiyorsun?
Ah.
Bak sürekli boynunu oynatman lazım. Bak robot gibi olmuşsun vallahi bak.
Coşkun Bey de Mamak Mali Müşavirler Odası'nda yönetimde kendisi.
Bak oynat, oynat. Bak boynunu oynat.
Ah acıdı.
Doğru mu? Bak, bak.
Evet.
Bak.
Eh.
Heh, heh. Bir de koldan aç iki tarafa.
Evet.
Dümdüz bak bak. Bak bak.
<laughs>
Bak bak. Gıdı gıdı ses söylüyor bak. Yandan bak.
Az önce adam adamın kolları kalkmıyordu.
İkisi, ikisini de yandan bırak.
Şimdi maşallah şahlandı.
Yandan iki tane bırak bak. Boş bırak. Bak.
on sekizlik delikanlı oldu abim.
İndir. İndir. Şöyle dur. Heh. Kaldır kollarını dümdüz. Bak. Görüyor musun?
Bak kaldırabiliyor artık.
Bir yandan şöyle.
Evet abi. Heh.
Şöyle yandan. Bak. Tam yukarı kaldır.
Aa.
Öyle değil. Yandan olacak.
Tabii bakın yazar kasa reklamımızda <laughs> Zafer Teknoloji.
Çırpma yok. Çırpma yok. Olduğu gibi. Olduğu gibi duracak. Olduğu gibi. Heh, kaldır. Heh, devam et. Dur öyle.
Evet, evet, evet.
Ya.
İyice yumuşadı adam. Pambık gibi oldu. Pambık gibi. Bu arada Levent abinin post İstanbul yolcusu. <laughs> Cihaz bozulmuş, düşmüş.
Beni tamir ediyor bak.
Ha.
Allah!
Evet.
Ha, Levent abi elin ayağın dert görmesin.
Estağfurullah. Amin amin.
Tam oralar var ya.
Abo sen sağ tarafta sorun var.
Arkadaşlar birazdan gene soyun diyecek. Biz görüşürüz. Bay bay.
Bak sağ tarafta sorun var.
Kolay gelsin.
Ne yapacağız?
Çabuk çabuk demiş mi? Bak çökmüş burası.